Ve son dokunuşu yumurtayla yapıyorum. Yumurtaların dağılmasını istemiyorum. Dilediğiniz kadar yumurta yapabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Şöyle üzerine de metabolizmanızı daha da hızlandıracak pul biber. Yine hafiften zeytinyağı gezdiriyorum, çok değil. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın.
Oy severim ben seni.